Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel lolipoplu kelebek modelinin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan bildirim alacaksınız. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. Ara kısmına on bir zürafa yaptım ve son yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Yaptığım yuvaya bir yaprakla devam ediyorum. Yaprağım bitti. Dibine kirpikli bir sinek kanadı yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Tekrar yuvama geri ipimi düğümlüyorum. Bu şekilde zürafayla devam ediyorum. Fazla ipimi kesiyorum. Ve üst kısmına geçiş yapıyorum. Pembe ipimi kirpiğime düğümledim ve bir kirpik yapıyorum. Tekrar tersini çevirdim. Yaptığım kirpiğin dibine ipimi düğümlüyorum. Tekrar ön kısmını çevirdim. Tekrar dibine ipimi düğümlüyorum.
Şu şekilde tekrar arkasını çevirdim. Yine aynı işlemle devam ediyorum. Kenar kısmına ipimi düğümledim ve tekrar ön kısmını çevirdim. Tekrar ipimi düğümledim. Lollipopum oluştu arkadaşlar. Dibine iki kirpik yapıyorum. Çok büyük olmayacak şekilde. Dibine iki kirpik yaptım arkadaşlar. İpimi kesmeden beyaz ipime geçiş yapıyorum. Pembe ipimi arka kısmında bırakarak beyaz ipimi kenar kısmına düğümlüyorum. Tekrar lollipopla devam ediyorum arkadaşlar. Bir kirpik yaptım ve tekrar geri dönüyorum. Yaptığım kirpiğin dibine ipimi düğümlüyorum. Tekrar kenarına ipimi düğümlüyorum. Parmağımı üzerinde tutarak tekrar ters tersini çevirdim ve aynı işlemle devam ediyorum. Tekrar ön kısmını çevirdim ve aynı işlemle devam ediyorum. Diğer lollipopum da bitti. Altıncı zürafama ipimi düğümlüyorum arkadaşlar. Tekrar lollipopla devam ediyorum. Ön kısmını çevirdim. Aynı işlemle devam ediyorum. Tersini çevirdim tekrar. Dibine ipimi düğümle, düğümlüyorum. Ve son kez Dibine ipimi düğümledim. Lollipopum bitti. Fazla ipimi kesiyorum. Üst kısmındaki antene geçiyorum arkadaşlar. İlk antenimin üzerine beyaz ipimle yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. Tekrar tersini çevirdim ve dibine ipimi düğümlüyorum. Tekrar ön kısmını çevirdim. Yine aynı işlemle devam ettim. İpimi kesiyorum. Diğer antenime geçiş yapıyorum. Diğer ipimi düğümlüyorum. Küçük bir kirpik yapıyorum. Tekrar tersini çevirdim. Kirpiğimin dibine ipimi düğümlüyorum. Ön kısmını çevirdim. Tekrar aynı işlemle yaptım. İpimi kesiyorum. Lollipoplu kelebeğim bitti arkadaşlar. Diğerini de aynı şekilde yapıyorum. Diğer lollipopumu da yaptım. Ve sonuncu zürafama ipimi düğümlüyorum. Lollipopla devam ediyorum.
İpimi kesiyorum. Modelim bitti, bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. İstek modellerinizi bana Instagram hesabım El Emeklerim Gaziantep sayfamdan D M'den iletebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.